<laughs> Güzel. Ütopya'da herkes 9. uykusunda. <laughs> Neyse. Hazır Selena da ortada yokken şu scoreboard'daki iyiliklerin ve kötülüklerin sayısıyla biraz oynayayım. <laughs>
Hades! Ne yapıyorsun? Scoreboard'la oynamanın yasak olduğunu bilmiyor musun?
Yasakları çiğnemek benim tabiatımda var Selena. Sen de bunu bilmiyorsun galiba ha?
Ya, seni Yüce Onos'a şikayet edeceğim.
Selena yapma, etme, eyleme. Selena, gel seninle bir oyun oynayalım ha?
Oyun mu?
Evet, dünyada çok meşhur bir oyun. Gel kozlarımızı orada paylaşalım. Ne dersin?
Senden korkan senin gibi sürüngen olsun Hades.
En son gelen çürük yumurta. <laughs>
<laughs> Umarım dersini almışsındır Hades.
Umarım dersini almışsındır Hades. Bıcı bıcı bıcı, bıcı bıcı bıcı. Ne yani, bu sadece bir oyun. Düşene vurulur mu?
Bak Hades, eğer tıpış tıpış gidersen seni Onos'a şikayet etmem.
Yok ya, benimle anlaşma mı yapmaya çalışıyorsun?
Küçük de olsa her canlının bir gün kötülükten iyiliğe geçeceğine inanıyorum.
Yok ya, <laughs> ben iyi mi olacağım yani?
Neden olmasın?
<laughs> Oo, çok kötü dövdü beni ya, ağzıma ağzıma vurdu. Oh. Neyse, birkaç kötülük yapayım da kendime geleyim. Her tarafım ağrıyor. Honos'tan krem alayım dur. Ah.
Na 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 na, Selena, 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 Selena.
Seni seviyorum. Aşkım beni affet. Aşkım seni çok seviyorum. Lütfen Selena, ne olur bana bir şans daha ver aşkım. Abla balon alacak mı?
Yok istemez.
Abla bir tane al be.
Teşekkür ederim, istemiyorum.
Para verme abla, benim hediyem olsun.
O ne demek canım? İstersen para verip alırım zaten.
Yok abla, paraya gerek yok. Karşılığında şu anda küs olduğun biri varsa onu affet yeter.
Küs olduğum biri mi?
Evet. Ne bileyim, sevdiğin biri vardır belki. Hani yaptığı bir eşeklik yüzünden küsmüşsündür ona. Sen onu affet, ben de bütün bu balonları sana vereyim.
Burak.
Evet aşkım. Ya bak görüyorsun, üzüntüden öğretmenliği bırakıp balonculuğa başladım. Hadi ne olur beni affet de öğrencilerim derslerinden daha fazla geri kalmasın.
Burak. Keşke yaptığın böyle şeylerle affedilebilecek bir hata olsaydı. Ama sen bana güvenmeyerek sana olan bütün güvenimi kırdın.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.